Evet, merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Bora. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aranın ardından tekrar video çekiyorum. Arkadaşlar ve bugün Stick War oynayacağız. Ve bugün yanımda her zamanki, yani çoğu zamanki gibi abim var.
Yani Alp'im.
Selamlar.
Evet, selamlar.
O zaman play diyelim.
Başlayalım. Crazy Hey.
stickpage nokta com Jason Witham, Crazy J.
Sesini açsana be.
This world is an illusion.
Yeter bu kadar ses.
In a world called Inamorta, you're surrounded by discriminate
İnşallah telifimiz.
Yok yok,
nations
Bu
telif yok.
devoted to their individual technology and struggle for dominance.
sahneden telif yiyeceğimizi
Abi
çevirsene bize.
Each society has developed its own unique way to wage war.
benim İngilizcem yok.
Aynı Legacy ile aynı intro.
Savaş.
Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion.
Ve Legacy ile aynı intro mi?
Ya dur dur, biraz fark var.
Each believe that their way of life is the only way, and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war.
Hepsi kendi yöntemlerine tek yöntemlerine inanıyor ve hepsi kendi yöntemlerini duvar dostlar öğretmeyi hedefliyor.
The others are known as
Liderlerini de ya.
Artık.
Archidones, Way of the
Neyse, geçelim
The way art.
Archer.
introyu.
Play.
More yok. Neydi?
Begin campaign. Normal bir normalde deneyelim.
Abi Stick War şimdi Stick War Legacy'den daha zor olduğu için ben abi patlama oldu.
Sesi <laughs> kısma. Jumpscare yedik. Jumpscare yedik. Sesi kıs. Ee, burada sesi biraz kısacağız. Kesecek Eamır bu sahneyi.
Geçeceğim tabii.
Evet, hallettik.
Ready.
Ready. Start. Madenci var. Kontrol W A S D evet.
Ee, space.
Ok tuşları veya W A S D.
Ya kardeşim kas şunu. Heh.
Sniper.
Bas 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 bas.
Sniper. Şurada ne var? Maden Arkiton mu?
Arkiton.
Vay. Sıralar olmadı.
Dur dur, hepsi gelsin öyle saldıracağım kardeşim. Ben de ordumu kurmadan dalmam.
Bak.
Ne olur ne olmaz. Şu Arkidonistler güçlü.
Tam bir tanesini sen kontrol et ya.
Arkidonist ne be? Abi ben bunu mobilden oynamaya çalışıyordum Stick War'ı.
Attack!
Saldırın.
Saldırın gençler.
Liderler, liderimiz olarak.
Abi kontrol etmek çok çok O P bunda Stick War'da. Çünkü canı iki katına çıkıyor.
<laughs>
Bak bunu Space'te yani.
Abicim heykel zaten neyini yıkacaksınız? Zaten yüzük heykel ya.
Adam tek atıyor bak.
Oyuna da bulabilirsin.
Hadi hadi yenelim. Ben heykeli yıkıyorum kardeşim.
Ve bitti.
Yes.
Yeni bir seri.
Du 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 du.
Ee,
Abicim ben sword atıma basıyorum.
kaç ready. Pusuya gel. Pusu.
Dım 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 dım.
La! <laughs> Bagen, madenci bug'a girdi. Güneş batana kadar salın. O madenci niye orada?
Şöyle bir tane de maden. Aa, kale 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 kale. Hiç uğraşamam bunlarla.
O madenci ne?
Allah'tan kontrolde iki katına çıkıyordu, yoksa ölmüştü madenci.
Eamır, o madenci niye orada?
Boş ver sen onu.
Açtınız mı? Cezalı mı? Abi ben de maden kazmak istiyorum.
Ya ne alaka oğlum?
Abi beni de salın abi.
Aa, buna maksimum yirmi kişi olabiliyorduk değil mi la? Hadi be yenelim. Space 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 space. Oh ya. Hangi tuşla kalkan yapıyoruz be?
Kalkan yok galiba kalkan.
Shift'le mi?
Kalkan yok galiba.
Oo, asker basmadım. Kaleye çekiliyoruz.
Kalkan.
Ya gene asker basmadım. Sword bastım şu arkaları.
Sen
Ama bayağı sword atımız oldu şimdi.
sopalı bunlar. Sword değil. Sopalı. Sopa.
Oğlum bak üçü iç içe girmiş. O çok iyi oluyor.
Aa şimdi sopalı var orada.
Spirit'im ne yıkıldı.
Galiba en son bastığını gösteriyor olabilir mi?
Hadi hadi yen.
Tekme mi attı? Tekme attı. Sword attan böyle bir şey beklemez.
Atıyor. Stick orada atıyor. Stick War'un animasyonları her ne kadar o... Ne oldu be, bitti.
Pusudan kurtuldun.
Ben şöyle bir tane...
Kılıca geçeceğiz.
Yok, ben yükseltmeyeceğim. Save game.
Yükselt yükselt.
Ready kardeşim. Biz hazırız.
Niye yükselt?
O kalsın, ben ona sword adımı fırlayacağım. Aynı Stick War Legacy'deki gibi.
Tamam ya.
Karakter kontrolleri nasıl acaba?
Lan.
Boş ver.
Burayı kes. Yüksek kal-, en yüksek kalite galiba. Ha aynen anladım. Şurada karakter var ya, kontrollerindeki karakteri gösteriyor.
Lan! Kale.
Karakter kontrolündeki karakteri gösteriyor şurada.
Ha, tıkladığım karakteri gösteriyor. Adamın kılıcı var be. Uh, bu nasıl hasar?
Kılıçla heykele mi vurulur lan? Kazmayla vuracağım, kazmayla.
Okçu git daha uzakta bekle istersen. Git arkada bekle.
Okçuyu kontrol nasıl? Denesene.
Tamam. Şey, ee, bak mesela böyle yavaş attı.
<laughs>
Şöyle baktığın yere atıyor. Böyle de çok hızlı atıyor.
Baya zorlar bu arada. Onu söyleyeyim.
Sen gel bakayım ana. Nereye gidiyorsun? Şöyle bir madenci.
Bas bas. Zopanı bas. Aa.
Of, tek attı.
Saldırıya hazırlan biraz zopanı bas be. Bassana zopanı.
Dur bir saniye, adamların yerine gitmeyi istiyorum.
Geliyor. Kaç kaç. Dur oğlum. Allah'ım. Lan kaç diyorum.
Aa, öldüm be. Aga be. Space space space. Of, tek attık.
Hadi bassana.
Ağzımı suya attı tek atın.
Okçu ne, okçu ne kadar istiyor?
dört yüz.
dört yüz altın. Stick War Legacy'de indirim yapmışlar. Sword yüz elli, dört yüz yirmi, burada
yüz elli sword. Bak. Madenci iki yüz elli. Madenci normalde yüz elli idi.
normalde iki yüz elli üç.
Yani Stick War Legacy'de yüz elli. Bak. Buradaki madenler bitince ortaya geliyoruz. Ortada madenler çıkıyor yavaş yavaş.
Aa doğru ya, madencilerin önünde duruyorlar hep.
Bunlar niye ölmüyor?
Kalkan pozisyonundalar. Aa, geliyorlar. Kaç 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 kaç.
Saldır.
Saldırın kardeşlerim.
Ben önüne. Sen de saldır. Turan taktiği.
Kaçarsınız ya böyle.
Turan taktiği uyguladık değil mi Evren?
Evet. Ama okçular heykeli çok az vuruyor.
Ruh kaç vuruyor?
Full okçulardan vur.
Kale okçusunu vursana.
Oğlum kale okçusu vurmuyor ki.
Keşke vurursa. Hadi. Heykeli
Şunun kontrolünden çık.
Kontroller çok zor okçularla.
Man the fort.
Defend defend ne mantıklı.
Defend.
Ha doğru ya, şuraya yeterince kayıyor.
Saldır. Saldır.
Attack.
Attack!
Defend. Attack.
Space space space.
Space, space, space. Space.
D'ye git. Tamam, aldık biz bu maçı. Arkadaşlar bu da son maçımızdı. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Şu ortada yükseltti öyle.
Sword bak işte bu yüzden aldım ben bu üçü.
Ha.
Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir.
Sevdim.
Güzel bir video oldu bence. O zaman görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz.